Arkadaşlar merhaba. Ee, önceki derslerimde ben sizlere sigortaları anlatmıştım. Sigortalarla bir sistemin nasıl korunduğunu. Bugünkü dersimde ise sizlere e, termik manyetik şalter yani T M Ş'ler hakkında bilgiler vermek istiyorum. Elimde bir adet Schneider'in EasyPack modelinin T M Ş'si var. Gördüğünüz gibi üç faz giriş ve üç faz çıkışım bu yerde. Ee, bu yerde bir açma kapatma kolu vardı. Benimki kırıldı. Ee, o yüzden şu anda bu böyle görünüyor ama hiçbir önemi yok. Gördüğünüz gibi iki yüz elli ampere kadar koruma sağlayabiliyor. Ee, iki bin beş yüz amper kısa devre akımına karşı koruma sağlayabiliyor. Yani bu <clears throat> iki yüz elli amper daimi ampere kadar koruma sağlarken iki bin beş yüz amper kısa devre akımına kadar da kendisini koruyor. Bu şekilde buradan koruma amperini kendimiz seçebiliyoruz. Yani bu elimde gördüğünüz T M Ş iki yüz elli amperlik bir T M Ş. Arkadaşlar bu T M Ş'yi bakın bu şekilde bir ve sıfır konumu var. Burası ise trip konumu. Trip nedir? Bir kısa devre algıladığı zaman trip konumuna geçer. Trip konumuna geçtikten sonra tekrar sıfıra alırız. Sıfırdan tekrar bire alırız. Trip konumundayken direkt biri kaldıramayız. Mesela trip bu şekilde kendimiz buradan test edebiliriz. Bakın düğmesine bastığım zaman trip konumuna geçiyor. Şu anda ben bunu aşağıya alamıyorum. Ee, bu kısmı kırıldığı için. T M Ş'ler arkadaşlar neden kullanılır? T M Ş'ler normal sigortalardan daha iyi koruma sağlarlar. Çünkü termik olarak çalışırlar. Yani ısıyı algıladığı an devremizi keserler. Ee, bu yüzden T M Ş'ler sigortalardan daha sonra ortaya çıkmıştır. Ve büyük amperlerde, büyük amper değerlerinde mesela <clears throat> bin beş yüz amper, iki bin amper, beş bin amper gibi yüksek amper değerlerinde T M Ş'ler kullanılır. Bu şekilde sigorta bulamayız arkadaşlar. T M Ş'lerin de, e, en kısa anlatımı buydu arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Teşekkürler.